E, MADCİTY oynuyoruz. Evet bak, kafanız açılmadıysa ne yapın biliyor musunuz? Bak direkt oyuna girdim. Direkt geçtim yani. Bak direkt geçtim. Bakayım kayıtta mıyız? Evet kayıttayız. Ee, şimdi şöyle kapınız açılmıyorsa ne yapın biliyor musunuz? Direkt geçiyorum. Şöyle. Şöyle buraya geçin, eğilin. Hep eğilin kalkın, eğilin kalkın. Allah ne oluyor? Bak böyle bak. Buraya geçtiniz. Böyle yukarı doğru baktınız, tamam mı? Şöyle geçiyoruz. Oraya lan. Ya of, bu niye olmuyor? Allah Allah. Heh, bak böyle geçtiniz ya. Böyle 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 yapıyoruz. Bak geçtik. Bazen de zıplıyoruz. Gördün mü? Açılmadan geçiyoruz. Bu kadar basit. Evet. Oyuna e, oynayanlar zaten güncelleme geldi oyuna. Ne oldu biliyor musunuz? E, direkt çıkalım bak. Dur şurayı da göstereyim. Bak şu şu adamın geldiği yer var ya. Şurası. Şurada bir kapı var. O kapıyı açtığınız zaman çıkılıyor direkt dışarı. Ama ben oradan çıkmayacağım. Ee, şu an elimde screwdriver olduğu için şeyden çıkacağım. Dur adam görmesin geldiği zaman da. Şuradan çıkacağım. Şu köşeden. Herhalde adamlar da orayı açmaya gidiyor. Hemen açabilir miyim? Hemen açalım. Oh oh. Bu, bu arada oradan çıkınca öyle siren çalıyor. Böyle en sona gidiyoruz, tamam mı? La oğlum gitme oraya bak. Buradan gidiyoruz. Koş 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 koş. Sakın bunları açmayın üstündeyken, üstündeyken. Yani hiç gerek yok. Şimdi böyle geldik. Tamam, Allah buradan değil lan. Buradan mıydı? Heh, buradan galiba. Yok buradan değil. Ha şuradan, şuradan pardon. Şuradan dışarı çıkabiliyoruz. Çok ses var ya. Acaba sesim duyuluyor mu? Sesimizi kısalım. Tamam sesini kapattım. Hadi çıkıyoruz. Çıkıyoruz oyundan. E, oyundan diyorum ya, şeyden. Şöyle hemen M'ye basın atladığınız zaman. Koşun. Koş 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 koş. Dışarı çıktık. Aa, buradan eğilmemiz lazım. Ee, C'ye basınca eğiliyor bu arada. Bakın burada var zaten. Shift'te koşuyor böyle. Ee, Challenger'ımız çağırayım. Of be. Öf be. Challenger'ıma bak. Yani böyle upgrade'ler yaptım. Oyunda çok geliştim bu arada. Bayağı gelişmişim oyunda. Araba böyle kırmızı falan. Allah. Ay. yüz binlik arabayı alacağım ben. Öyle öyle yapacağım yani. yüz bin para biriktireceğim. Geçen bir elli bin yapmıştım da e, arabaya harcadım onu. Arabayı yaptım.
Böyle yaptım. Bence güzel olmuş. Bir de dört bike'ım var. Ee, toprak motoru. O, onu da şey yaptım. Öyle ee, biraz harcadım onu para. O, o kadar gitmedi yani. Şimdi bak direkt soymadan şeye gidebilmenin yolunu gösteriyorum. Neresi biliyor musun? Bak şurası var ya, şurası. Bunun üstünde. Bak şuraya gideceksiniz. Şu yanıyor ya. Oraya gideceksiniz. Orada direkt zaten or- oranın dibi olduğu için. Şöyle geçiyoruz. Şuradan shift'le, shift'le kaydıracağım arabayı da. Düştü araba. Böyle C T R L'ye bastınız. Allahu Ekber. Ay öleceğim. Niye indim lan? Öleceğim, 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 öleceğim. Bas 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 bas. Oğlum bassana. Bayağı uçuyorum şu anda. Allah ben şey. İnşallah takip etmiyorlar. Şuradan geri gideceğim. Ay kaçırdım. Aa, bir mesaj atıyor bana. Ee, şuradan gireceğim. Bunu hızımı kaybettirdim. Böyle geçiyorum. Ee, buradan böyle gidiyorum. Hemen shift'le bir kaydıralım. Evet, ne fark ediyor araba. Ya soymaya gerek yok. Direkt böyle silah falan almak istiyorsanız şuradan gidiyoruz. Ee, buradan döneceğiz. İşte burada. Oy, adamlar burada duruyor. Hop, direkt girdim. Kaldılar. Evet, bir şey daha göstereceğim şimdi. Ee, adamlar öyle dışarıdaysa polis ya da süper kahramanlar. Şuradan sniper'ı alıyorsunuz, tamam mı? Ya da taramalı bir silah da olabilir. Sniper'ı alıyoruz. Ben bunları da alacağım kendime. Ee, çünkü bunları seviyorum elimde. Hemen üstümü giyinelim. Benim üstüm böyle. Şöyle dur. Heh, böyle. Ee, koş koş koş. Domuz çok, boğa çok tatlı duruyor. Burcum da boğa olduğu için daha tatlı duruyor. Aldık ya bunu bak. Şuradan çıkabiliyoruz buraya. Böyle. Bak burası tam ucu var ya. Şurası. Aha böyle. Şimdi sağ tıka bastık. Allah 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 Allah. İşte böyle olabiliyor. Böyle kazalar yaşanabiliyor. Böyle kazadan yaşamaması için düzgün durun. Şu taraftan gidelim. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Acaba telefonumuzu kapatabilir misiniz? Aynen öyle. Ah bak böyle tarıyoruz, tamam mı? Ee, telefonum çaldı arkadaşım aldı.
Ee, bence böyle daha mantıklıymış, evet. Genellikle A AK kırk yedi ile tarıyorum da. Ee, fazla vurduğu için, ee, sniper fazla vurduğu için sniper'la tercih ettim şimdi. Bayıldı mı o? Öldü. Hadi gidelim. Aha öldü. Koş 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 koş. Nerede? Al, var mı? Var mı? Şey var mı? Ya oh! Neden? Neyse gidelim. Ya arabamın lastiklerini patlatmışlar. Ye, patlatmamışlar, patlatmışlar. Kim ateş ediyor? Aa, şey. Ne alaka? Hmm. Bu arada şu elmas olan şey sabaha karşı açılıyor. Ee, ya akşamları açılıyor diye biliyordum da sabaha karşı açılıyormuş. Önceden akşam akşam açılıyordu, gece açılıyordu. Ben öyle biliyorum yani, öyleydi yani önceden. Böyle şehri şehri yapmadılar. Şap, yapma. <laughs> Konuşamıyorum ya, bu ne? Şunu, bunu bilmiyorlar galiba bazıları. Şunu bilmiyor, bilmeyenler var mı acaba? Bak bunu böyle E'ye basılı tutuyorsunuz. Bir burayı bin lira veriyor. Hop kaparım bin liramı. Hadi bakmayın. Şurayı da kapalım. Ne, geliyorlar mı? Ben süper kahramanken ne yapın biliyor musunuz? Ateşliyi seçin. Ee, ateş olan var ya, onu seçin. Ee, buradan gelin böyle. Ya uçarak gelin ya da normal gelin. Tamam mı? Ondan sonra ee, böyle çıkın işte, buralardan çıkın. Elinizde silah olması lazım. Şurada ileride silahçıya gidin. Orada silah alın. Silah yoksa. Buraya geçin, tamam mı? Şöyle sıpası alın. Şöyle atlayın. Adamları gelirken vurun. Ee, süper kahraman olduğunuz zaman ama. Polis, polis de olur da bence süper kahraman daha iyi. Uçabiliyorsunuz ya bir de. Şöyle gidelim. Hmm, bir kere daha çekelim bundan. O, o zaman süper kahraman oluruz. Polis oluruz. Bakın ben böyle bunları yaptım. Bunlar güzel. Şunlardan yaptım şeyi. Orada alabiliyorsunuz. Bir de e, en çok para veren şey. E, neydi? Disco var ya, disco orası. Disco'nun olduğu yer altı bin lira veriyor. Disco altı bin veriyor. Buradan hepsinden eğilerek geçiyorsunuz. Bir de buradan yukarı başına çıkmayın. Saklanacaksanız çıkın. Yani hiç gerek yok. Hiçbir, hiçbir şey. Ay ölüyorum. Buradan da eğilerek geçilmiyor. Denemiştim bir kere. Az daha ölüyordum. Ay canım yok. Hadi daha dol dol. Heh.
Bir de önceden e, hani zırh var, zırh var ya, o beş bin liraydı önceden. Ben hemen ben hep, hep alıyordum. beş, beş bindi galiba, ucuzdu yani. Şimdi altı bin yapmışlar. Bence güzel değil. Ama adam yüz elli canınız da oluyor yani. yüz elli oluyor canınız falan. Aha, aha direkt çıktı. Adamlar da orada kaldı. Tamamdır, gidelim. Bir de ee, şuradaki uzak, şurada, şurada gö gösterilen var ya. Oradaki uzak burada. Ha, bak ben buraya diyorum. Burası altı bin lira veriyor şurası. Burası. O yüzden or orası açıldığı zaman kesinlikle oraya gidin. Başka bir yere gitmeyin yani. Lan bakalım kornamız nasıl. Böyleymiş. Hadi de sür. Heh. Ya oy, sinir oldum ha. Geri gitsene yavrum. Hı. Lan bu ne? Arabayı ne çekiyor? Ah, ah, oha bir şey oldu. Bakın bu arada elli üç P P elli üç, bunu bilenler var ya, kraldır ha. Vallahi bunu bilenler kraldır. Benim ismim olmuyordu, ben de onu yaptım. Spoiler vermek istemiyorum. Yani bunu bilenler biliyor yani. Ulan bir de o, o kişiyle çekecek. Var ya, efsane olur ha. Discord'dan böyle konuşalım. Ha, bir de şöyle bir şey var. Göstereyim hemen. Bilmeyenler için diyorum. Böyle arabanızı spawn ediyorsunuz, tamam mı? Arabayla geldiğiniz zaman şuradan geliyoruz ya. Giriyoruz içeri. Böyle buradan satabiliyoruz. Şey, para, para alabiliyoruz. Paraya çevirebiliyoruz. Bak aha. Bak şimdi gitti. Param geldi. Ya ama ama neden neden? Of. Zoom bastım. Bu arada oruç tutanların Allah orucunu kabul. Oğlum bak. Var mı ne ya? Bu arada ben bugün oruç tutmuyorum. Dün tutuyordum. Ee, çünkü boğazımın burasında bir şey varmış gibi. Bir de e, yeni dişim çıkıyor da dişim patlıyor, o yüzden. Aha aha bak açıldı bak. Aha. Şu mor şey. Pembe mor değil. Şöyle gidelim. Bu araba bu oyunda drift atarken e, İsmail Y K Bas Gaza açtım, dinlemek dinlemek çok sarıyor.
Hop hemen böyle park ediyoruz buraya. Bam. Açıl susam açıl. Bir de bir de şöyle bir şey var. Ee, oyunda bir sürü şeyler var. <laughs> Bak şimdi bu bunları aklımızda tutuyoruz, tamam mı? Ee, açık yeşil, kırmızı, kırmızı, açık yeşil. Bunları aklınızda tutun. Hemen kırm- açık yeşil, kırmızı, kırmızı, açık yeşil. Ee, şimdi göstereceğim. Orada orada çıkanı yalnız. Siz buraya geldiğiniz zaman orada ne çıkıyorsa onu aklınızda tutacaksınız. Tamam mı? Buradan zıplayarak geçin, daha kolay. Heh, bak şimdi burası var ya. Buraya ateş edeceksiniz bak. Açık yeşil, kırmızı, kırmızı ve açık yeşil yaptığınız zaman şimdi orada bir kart çıkacak ileride. O soyma yerinde. O, orayı alma şey şey şey, şey. Of az daha ölüyordum ha. Hop eğildim. Bak şimdi bak şurada bir kart var. Şurada bir kart olacak. Burası açılıyor ya bak buradan E'ye basılı tutuyoruz. Ve şu kart çıkıyor. Bunun nerede kullanıldığını unuttum. Siz bakarsınız internetten kullanırsınız. Galiba jetpack'i alabiliyor. Jetpack, jetpack miydi? Jetpack, jetpack, jetpack ha, jetpack'i alabiliyorduk. Ama nereden alındığını bilmiyorum. Bir bakarız şimdi. Bir yer var da oradan belki de. Ee, açalım bari. Heh, açtık. Heh, şimdi oradan E'ye basılı tutuyoruz. Stil çalıyoruz yani. Cepliyoruz. Evet, cepleyelim. Bu arada polisken buraları soyabiliyoruz yani. Yani aklınızda olsun, polis olup buraya gelin. Burada e, alabiliyoruz yani. Kalitesi için. Ha. Hangisini aldığımız fark etmiyor bu arada. Böyle altı bin lira toplayın. Yani en iyi yer burası bence. He, şimdi ama elmas olan yer var ya, o, orası kaç lira veriyor hesaplamadım hiçbir zaman. Heh, bak altı bin lira aldık. Hemen oldu. Bu arada buraya, bu arada buraya dikkat edin. Ee, merdivenden geçerken gelebiliyor şey. Böyle kartı aldık. Bir yer var. Oraya oraya gideceğim. Bu arada şurada şey yazıyor. Boss key kart yazıyor ya kenarda. Ee, haritanın üstünde. O o e, şey demek. Patron kartı. Patronun kartı. O.
Aa, ben niye oradan çıkmadım ya? Of. Burada öle öleceğiz. O ne lan? Heh. Ee, Allah! Allah'ım neydi günahım? Sonuçta öleceğim. Ya oğlum şöyle zıplama ya. Bir şey fark etmiyor yani, yine de geberiyorsunuz. Saniye bitince. Hmm, kapı orada. Ha. La, la mouse'um nerede? Mouse'um nerede? Aha. Ya bu bug'ı hiç sevmiyorum. Bu ne? Arkadan çıkış var. Oha, hiç bilmiyordum bunu. Hatta biraz e, bunu sürelim. Gelir misin? Heh. Şundan sürelim. Allah! Ne oldu? Ne oluyor? Zıplayan motor. Ay in, in, in. Aha. <laughs> Bari şu tarafa doğru gidelim. Space'e basılı tuttum bu arada. Şey, ilerleyelim. Zıplayan motor buldum ha. İnelim şöyle. Ha, gidelim. Lan. Bak. Bak ayıp ediyorsun bak. Yapma bunu. Lan. Bak. Ha, bununla gidelim. Tamam. Ya. Düzgün tutayım ya. Ama işte çok hızlı giderken oradan geçmeyin yani. Yavaşlayın biraz. Ondan sonra. Şöyle geçelim. Şöyle satalım. Tamamdır. Evet, aldık. Lan lan. Aa. Of, oyun bug'a giriyor. Neyse bu kadar yeter. Ah bak ben de zıplıyorum. Ee, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp e, abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bay bay.